Eşinizin bir tane de şeyden, o beyefendiden bir çocuğu olmuş. Ama oğlunuz hem maddi hem manevi eziyet görmüş diyelim. Sizi üzmek için söylemiyorum bunu ama hiç kolay değil yani.
Ben öyle düşünmedim. Ben bakamayacağım ama bakacak birini bulmuş. Ona engel olmayayım istedim. Sığınacak limanın elinden almayayım istedim. Ben ortaya çıksaydım o adam ona almayacaktı. Ortaya çıkmam onlar için kötülük olacaktı.
Öyle düşünün.
Ben yüreğime taş bastım. O limanı yok olmasın diye kaçmayı seçtim. Kaybolmayı seçtim. Onların mutluluğu için kaçtım Ayşegül Hanım. Yoksa benim niyetim o nikahı duymasam 3-4 yılda bir gelip görünmek, dışarıdan çalışıp para gönderebilmek, onlara bakmak. Benim kaçma sebebim oydu. Onlara bakabilmek için kaçmıştım halbuki ama o nikah
Bundan sonra evlenmeyi siz düşündünüz mü hiç?
yok. Kimin başını yakabilirim ki? Zaten kimliğim bile yoktu. O zaman almışlardı kimliğimi. Bir daha hiçbir resmi daireye gidemedim. Evlenmek, farklanmak, birinin başını yakmak yeniden.
Ne zaman söylemişler? Tabii bir bilginiz yoktu. Hani sizin olayda bir dahliniz olmadığını söylemişler onlar ve mevzu kapanmış. Ama bundan sizin hiçbir şekilde haberiniz yok.
Ben hayır, sizin arkadaşlarınız.
Siz ne yaptınız yani tamamen, yani bildiğiniz sandığınız herkesten uzak kaldınız.
Ya ben İstanbul, evet aynen öyle. İstanbul'da saklanmak çok zordu. Büyük bir şehir. Her zaman polis bir yerlere giriyor, çıkıyor, denetliyor, bakıyor.
Çok zor değil.
Bir kimlik sorsalar yok yani. Ben daha böyle sessiz sakin bir yer aradım. Zaten İstanbul'da planlamıştım. Eşimi, çocuğumu gördükten sonra Ege'yi düşünmüştüm.
Tercih ettiniz.
Oraya giderim. Oralar daha sessiz sakin. Onları göremedim gerçi ama yine o planımı uyguladım. Ben Fethiye'ye gittim. Tarlalarda mevsimlik işçi olarak çalıştım. Balıkçı barınaklarında çalıştım. Çünkü hep kalacak yer verecek işleri tercih ettim. Barınakta kalmaya başladım.
Çok korkuttu sizi herhalde bu hapis yatma olayı değil mi?
Ben evet yani şu suçsuzluğun verdiği, evet, belki ben o suçu işlemiş olsam kabullenebilirdim ama hiçbir şeyden haberim yok.
Korktunuz yani. İşlemediğim bir suç yüzünden dediniz.
İşlemediğim bir suç için hem ben hem eşim hem çocuğum zulüm yaşayacaktık. Ben içeride olursam onlara hiç faydam olmayacak.
Böylesi daha mı iyi oldu peki?
Çok zor buna karar vermek. Bilmiyorum. Ben bir hayat yaşadım varsaymıyorum.
Yani Ayşegül Hanım, kimsesiz olmak, sahipsiz olmak, yalnız olmak çok zor bir şey değil mi?
Tabii ki zor. Yani
Peki daha zorunu söyleyeyim mi size? Aslında kimsesiz değilsiniz. Birileri var. Orada bir yerde eşiniz var, çocuğunuz var, abiniz var, yengeniz var, hatta anne babanız var. Ama siz kimsesiz yaşamaya mahkumsunuz. Aslında kimsesiz değilken kimsesiz yaşamak daha da zor bir şey. Ben kaç defa otobüs bileti aldım biliyor musunuz? Ama ben oraya göründüğüm zaman sığındığı liman mahvolacak diye gitmedim. Arkadaşlarla, o barınaktaki arkadaşlar dert ortağı oldular bana. Tabii onlara anlattım belli bir süre sonra. Akşamları böyle muhabbet ederdik, demlenirdik biraz. Ben hemen karar verirdim sabah gidiyorum diye. O kafayla. Sabah hemen otogara giderdim, bilet alırdım. Sonra sanki yolcum varmış gibi boş otobüse el sallardım, binemezdim. Çünkü sabah kendime gelirdim, aklım başıma gelirdi ve ben gidip o yuvayı rahatsız edemezdim. Buna hakkım yok derdim. Oğlumun ve eşimin mutluluğu için o bileti yırtıp atardım. Aradan birkaç ay geçerdi. Arkadaşlarım yine gaz verirdi. Ben yine tamam yarın gidiyorum derdim. Çünkü o hasretimi anlatınca acırlardı halime. Biletimi de onlar alırdı bana. Giderdim otobüs durağına.
iyi olsun diye yapmışsınız ama işte ya
Onlar iyi yaşasın diye. Ben görünürsem onların hayatı karman çorman olacak. Oğlum iki babası olduğunu öğrenecek. Öğrenmesin, öyle büyüsün. O adamı baba bilsin, mutlu olsun. Ben onun bir şeyler çektiğini bilmiyordum ki.
keşke mutlu olsaymış. Çok çok ciddi şeyler yaşamış.
Ben gidersem mutsuz olacak zannediyordum.
Ah ah. Adınızı dahi söylemediniz ha.
Tabii herkes beni Salih olarak biliyordu.
Salih demişsiniz.
Ona köy kahvesinde karar verdim. Orada Serdar'ı gömdüm. Onların iyiliği için Serdar'ı gömdüm. <clears throat> Ondan sonraki hayatıma Salih olarak devam ettim. <clears throat> Herkes beni Salih olarak biliyordu. Ta ki siz arayıncaya kadar.
Peki ne hissettiniz bizim aradığımızda sizi?
Açıkçası önce korktum. Sonunda bana ulaştılar dedim. Yakalandım bir şekilde. Buradan da başka şehre gitmem gerekecek. Yeni bir hayat, yeni bir düzen kurmam gerekecek diye önce korktum. Sonra arkadaşlarım sağ olsunlar. Rahatlattılar.
Bütün o davalarınızın düştüğünü, arkadaşlarınızın itiraflarını.
5 yıl sonra itiraf etmişler. 5 yıl sonra.
Ya evet.
Ben birinci yılda, ikinci yılda itiraf etseler ben o zaman geleceğim. Eşim de daha beni silmemiş olacak. Kanun kaçağı demiş benim için, dava açmış, boşanmış. Bir yıl, 2 yıl önce ifadelerini değiştirseler Her şey yoluna girecek. Ama 5 yıl sonra yapmış.
Ama bir iki yıl sonra bile yapmış olsalar siz bunu hiç araştırmamışsınız ki ya da bunun peşine hiç düşmek istememişsiniz ki.
Ben o dönemlerde abime
Serdar Bey hep şey yapmışsınız siz yani. Hani o korku, o şeyle siz hakikaten bir kaçak olmaya karar vermişsiniz.
buna karar verdiğim gün kahvedeki gün. Aslında niyetim kaçak olmak değildi. Ben her şeyin durulacağını hayal ediyordum.
Eşinizin evlenmeye karar.
Evlenme kararı beni oraya itti. Ben normalde öyle düşünmüyordum. Bir şekilde yoluna girecek her şey diye hayal ediyordum. Abime uğruyordum. Birkaç ayda bir böyle karabatak gibi görünüyordum ona. İşe giderken yolumu kesiyordum.
Ah ah.
Merhabalaşıyorduk haber almak için. İyi olduğumu eşime haber versin diye. Birkaç ayda bir yakalanmamak adına gizli saklı akşam iş dönüşünde veya sabah işe giderken evini bildiğim için
Şimdi bütün bunlara bir sünger çekseniz, gitseniz o büyütemediğiniz, büyüdüğünü görmediğiniz evladınızla yan yana gelseniz, bütün bunları böyle bir sarılsanız, konuşsanız, onu anlatsanız ister misiniz?
çok şey çekmiş. Beni affedecek mi bu saatte?
İnşallah. O da sizi anlayacaktır diye düşünüyorum. Gidelim mi birlikte?
Onca otobüs bileti.
Bence gidelim.
Peki. Gidelim.
<laughs> Tamam. Buyurun. Buyurun. Heyecanlısınız.
Çok.
Gelin.
Cengiz. Oğlum.
Beni affedebilecek misin? Oğlum. Affedebilecek misin beni? Gel otur, otur. Otur. Dur bakayım sana şöyle bir. Maşallah. Kocaman adam olmuşsun.
Sen de çok gençmişsin.
İnsanın kanı, canı ne olursa olsun yan yana gelince, göz göze gelince, ten tene değince affetmek şart oluyor sanki. Unutmayalım, bir yanlışı başka bir yanlışla düzeltemezsiniz. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.